Zürafamızın her parçası bittikten sonra işleme yapıyoruz. İşleme yaparken hani boş olursa daha iyi işleriz. Elyaflara takılmaz. Ama kafayı mecbur işledikten sonra, doldurduktan sonra işliyoruz. Minderi de isterseniz hani boşken şuraya arttırmalarının bitimine kadar tam turlara geçmediğimiz, tam turlara geçtiğimiz yere kadar şeyken boşken işleyebilirsiniz. Şu şekilde. Şimdi benekleri nasıl yapıyorum? Kadife ipimi alıyorum. Gelişi güzel bir işleme yapıyoruz. Şöyle aşağıdan başlayayım. Herhangi bir yerden çıktım. Şöyle <clears throat> çapraz, artı, T biçimi şöyle 2-3 kere battığımız zaman zaten bir şekil alıyor. Şöyle. İrili ufaklı, küçük büyük yapabilirsiniz. Karışık bir şekilde şöyle şimdi çapraz türde de bir işleyeyim. Yani işleminiz fark etmez. Bir şekil oluşsun, bir benek görüntü oluşsun yeterli size. Şöyle. Şekil oluşturana kadar, boş yer kalmayana kadar işleyebilirsiniz. Hiç bakmıyorum hani nereye battım ettim. Evet, beneklerimizi bu şekilde işliyoruz. Evet. Dediğim gibi irili ufaklı, küçüklü büyüklü her türlü olur.